Kanalıma hoş geldiniz sevgili korku hikayesi severler. Bu videoda sizlere Derya'nın hikayesini anlatacağım. Hikayeye geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hikayeye geçebiliriz. Benim adım Derya. Normal bir hayatım vardı. İstanbul'da yaşıyordum. Çalışıyor, kendi başıma geçiniyordum. Hikayemin buraya düşmesini istemezdim. Ama yaşadıklarım hala aklıma geldikçe geceleri uyuyamıyorum. Çünkü yaşadıklarım ne hayaldi, ne bir kabus, ne de psikolojik bir sorun. Benim başıma gelen şeyin adı musallattı. Hem de kıskançlığın beslediği, büyünün açtığı bir musallat. Her şey üç gün önce başladı. Ben bir şirkette muhasebe bölümünde çalışıyordum. İşimi severdim. İnsanlar beni severdi ama dikkat çekmeyecek kadar sessiz biriydim. Bir gün fark ettim ki yanımda çalışan arkadaşım Sema bana karşı tuhaf davranmaya başlamıştı. Önceden her gün birlikte kahve içerdik. Öğlenleri sohbet ederdik. Birdenbire soğuklaştı. Bir gün yüzüme gülüp arkamdan birilerine laf ettiğini yakaladım. Üzerinde durmadım. İnsanların huyu değişir dedim. Ama o dönem hayatımda başka şeyler de değişmeye başladı. Geceleri uyuyamaz oldum. Tam uykuya dalacağım sırada sanki içime ağır bir yük oturuyor, nefes alamıyordum. Rüyamda sürekli aynı şeyleri görüyordum. Toprak, siyah bez parçaları, karanlıkta bakan gözler. Sabahları kalktığımda halsiz, yorgun ve öfkeli oluyordum. İş yerinde en ufak şeye sinirlenmeye başladım. Hiç huyum değildi. İnsanlarla tartışıyor, sonra da niye böyle davrandım diye kendi kendime şaşırıyordum. Bir gün annem ziyarete geldi. Eve girdiği gibi, "Derya, bu evin havası değişmiş. Ağır bir koku var," dedi. Ben hiçbir şey hissetmiyordum. Ama annem ısrarla burnunu çekip sanki rutubet gibi ama daha farklı deyip durdu. Ertesi gün kardeşim de geldi. O da kısmen aynı şeyleri söyledi ama benim burnum almıyordu. Bir süre sonra evde garip şeyler olmaya başladı. Yine söylüyorum, fısıltı, tıkırtı falan değil, daha tuhaftı. Mesela mutfakta bardağı tezgaha koyuyorum, salona geçiyorum. Geri döndüğümde bardak yerinde yok. Aradığımda bambaşka bir yerde buluyorum. Bazen dolabın içinde, bazen sehpanın altında. İlk başta yorgunluk sanıyordum. Ama öyle bir hal aldı ki evimde hiçbir şey yerinde kalmamaya başladı.
Bir gün işten çıktım. Otobüste gidiyorum. Yanımda yaşlı bir kadın oturuyordu. Bana dönüp hiç tanımadığım halde, "Kızım, senin üstünde çok ağır bir şey var," dedi. Tüylerim diken diken oldu. Ben hiçbir şey söylemeden o kadın inip gitti. Ertesi gün başka bir olay daha. Markette ödeme yaparken kasadaki kız bana tuhaf tuhaf baktı. Sonra fısıldar gibi, "Abla, yüzün çok karanlık görünüyor," dedi. O geceden sonra artık dayanamadım. Anneme anlattım. Annem dedi ki, "Kızım, senin üstünde büyü olabilir." Benimle dalga geçtiğini sandım. Ama annemin yüzündeki ciddiyeti görünce şok oldum. Bizi bir hocaya götürdü. Adam beni daha görür görmez, "Kızım, sana büyü yapılmış. Hem de çok kuvvetli. Bu büyü seni insanlardan soğutacak, içine cinler musallat edecek, seni yalnızlaştırıp, tüketip yok edecek," dedi. Ayaklarımın bağı çözüldü. O an orada titredim. Kim yapmış olabilir diye sordum. Hoca cevap vermedi. Sadece çok yakınından biri dedi. Sonraki günler hayatım kabusa döndü. İş yerindeki herkesle kavga eder hale geldim. Müdürüm beni odasına çağırıp, "Derya, böyle devam edersen seni işten çıkarmak zorunda kalacağız," dedi. O sırada ağlamaya başladım ama gözlerimin içine bakıp bana acır gibi baktığını fark ettim. İçimde bir ses, "O bile sana düşman," diyordu. Hocam bana muska yazdı, dualar verdi. Evime bazı şeyler koymamı söyledi. Tuz, sirke, ayet yazılı kağıtlar. Birkaç gün iyi gibi oldum ama sonra yine başladı. Daha da beteri oldu. Bir sabah uyandığımda yatağımın ayak ucunda çamur izleri gördüm. Kapı kilitliydi. Evde benden başka kimse yoktu. Çığlık atıp annemi aradım. Annem geldiğinde hiçbir şey yoktu. Çamur izleri sanki hiç olmamış gibi kaybolmuştu. O gece hoca bana tekrar baktı. Bu iş kolay değil. Bu büyüyü sıradan biri yaptırmamış. Seni kıskanan, seni gören, sana çok yakından biri, dedi. Beni perişan eden o cümleydi. Yakınından biri. Sonunda yapılan işlemlerle büyü çözülmeye başladı. Günlerce dua edildi, muska çıkarıldı. Hoca bana bazı şeyleri yakmamı söyledi. Küçük bir bez parçası, içinde saç tellerim vardı. Titreyerek yaktım. O an içimde bir şey kopar gibi oldu. Bir hafta sonra daha iyi hissetmeye başladım. İşime geri döndüm. İnsanlar bana eskisi gibi davranmaya başladı. Ama en büyük şok sonradan geldi. Büyüyü kimin yaptırdığını öğrendim. Aylar sonra başka birine de aynı hocaya gitmek zorunda kalan biri, hocanın ağzından kaçırdığı bir şey söyledi.
O büyüyü iş yerindeki bir kadın yaptırmış. İş yerimde benden en çok nefret eden, sürekli beni küçümseyen Sema. Meğer bana gülüp kahve içen, sonra sırtımdan vuran o kadın beni tamamen yok etmek istemiş. Kıskançlığından. Sadece iş yerinde beni kıskandığı için hayatımı mahvetmeye kalkmış. O gün bugündür Derya olarak şunu söylüyorum. İnsanlardan korkmuyorum. Çünkü onların kötülüğünü az çok görüyorsun. Ama kıskançlıkla birleşen bir büyü, işte onun zehrini hala içimde taşıyorum.